Ben bunu alırım arkadaş. Öh! Arkham Knight'ın hikaye bölümlerinin yepyeni bir tanesiyle karşınızdayım. Red Hood'un hikaye paketiyle buradayım. Gene tek atımlık güzel bir bölüm olacak. Hızlıca hemen görevimizden bahsedeyim oyuna geçmeden. Çünkü oyun bildiğiniz gibi zor ve <laughs> hani özellikle hikaye paketleri birazcık zor. Ee, ve o yüzden de e, hikayeyi anlatacak kadar konsantre olamayabilirim o sırada. O yüzden şimdiden söyleyeyim. Red Hood'la geldik ve Black Mask denen adamın peşindeyiz şu anda. Ve girdik oyunumuza. Şimdi iki kere basarsan aha. Güzel, ben sevdim. İki kere bastığın zaman adamın silahla bir atışı oluyor. Şimdi Red Hood'u tanımayanlarınız olabilir. Normaldir çünkü e, bildiğiniz gibi çizgi roman o kadar da böyle bizde e, tutmuş, o kadar da sevilen bir özellik olmadığı için. Sevilen bir özellik ne ya? Oyunlara kaptırınca öyle oluyor işte. Abi ya bir bırak, Allah aşkına bırak. Şimdi bunun şeyi ne diyebilirsiniz? Red Hood kim? Red Hood kimdir? Hemen Red Hood'un tanımını yapalım. Spoiler vermeden söylemek istiyorum. Red Hood arkadaşımız aslına bakarsanız Batman'e oldukça benzeyen bir arkadaşımız. Gördüğünüz gibi hatta ve hatta e, kendisinin gördüğünüz gibi göğsünde Batman'in sembolünü taşıyor. Kırmızı bir şekilde. Ama Batman'den ayrı olarak neyi var diye tabi sonra da olabilirsin. Şu, Batman'in bir kodu vardır bilirsiniz. Der ki Batman, ben kim olursa olsun kötüleri öldürmem. Batman'in olayı budur arkadaş. Kötü adamları öldürmez. Vurma arkadan, vurma vurma vurma. İlla bir psikopatlık mı yapayım? İlla bir manyaklık mı yapayım? Ne istiyorsunuz arkadaş ya? Ya ben buna bir kere karşıyım. Oyunun yarım saatlik oynanış süresi var diye. Hani öyle... Yok artık ya. Mermi bitti. Böyle saçma şey olur mu yani? Oyunun işte yirmi dakikalık süresi var. O yüzden ne yapalım bu oyunun yirmi dakikalık süresini? Adamı öldürterek, adamı işte e, canını aldırtarak bitirelim değil mi? Mantıklı olan o gibi geliyor. Ama mantıklı olan o değil. Mantıklı olan hiçbir zaman o olmayacak. Heh. Tamam, şimdi gelin bakalım. Gel. Tamam, çok güzel. Aldık biz bunu ya. Oh be! Beynine çaktım. Çok güzel oldu. Baya mutluyum.
Where is Black Mask keeping the goods?
Bak, Black Mask'i arıyoruz demiştim. Nerede dedik?
Wrong answer.
Nerede olduğunu öğrenmek mi istiyorsun? Gazete oku dedi. Biz de yanlış cevap dedik. Küt diye koyacağız.
Appreciate that.
Heh. Tamam, söyledi yerine. Rıhtımda diyor.
Beyler dediğim gibi Batman'in bir moral kodu vardır. Der ki ben düşmanlarımı öldürmem. Kim olursa olsun, ne olursa olsun asla onlara e, zarar vermem değil. Kolunu bacağını kırar, hastanelik eder ama öldürmez. <laughs> Tamam, bunu söyleyelim artık. Bu Batman'in olayı. Ama Red Hood tam tersi. Red, Red Hood'un silahları var. Silah kullanıyor ki Batman kullanmaz. Ya tam arada sırada e, zorda kalıp kullandığı şeyler oluyor. Mesela yeni filmde e, onu görüyoruz trailer'da. Ama Red Hood tam tersi. Adam direkt ölümüne saldırıyor ve gördüğü bütün kötüleri öldürüyor. Çünkü onun mantığına göre kötüler her zaman kötüdür ve ne kadar e, yakalarsan yakala, ne kadar adamı e, tehdit edersen et, ne olursa olsun o kötülük yapmaya devam edecek. O yüzden e, onu öldürmemek bayağı saçma bir hamle diyor ve gördüğün gibi herkesi öldürüyor. Batman ne yapıyordu? Batman de tam tersi bir hamleyle. Bu arada biz niye ölüyoruz? E, öldük galiba artık da. Dur bakalım, belki de ölmedik ya. Aha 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 gir aşağı. Ha. Son anda girdim gene ya. Die Red Hood, ay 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 ne ya, die. <laughs> Biz şimdi bunları nasıl alacağız ya? Of. Ya dediğim gibi Batman'i oynarken kesinlikle hani bunlarda olduğu kadar az canın yok. Bu bir. İkincisi e, az canın olmadığı gibi hareketlerin çok güçlü. Tamam, Batman e, multimilyarder, zengin, parası var, her şeyi var, kendi istediği zırhı alıyor, anlıyorum. Ama bu adamlar da boş değil ki arkadaş. Neyin kafasını yaşıyorsun onu anlamıyorum. Bak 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 bak. Şuradan aslında çıkabilsek var ya, ben bunu alırım da. Alamayacak mıyım? Dur bakayım, burada çıkmam için bir yer olması lazım ya. Tamam, çok güzel, yokmuş öyle bir yer. Neyse şuradan gidelim bakalım. Ya amaç işte bunların hepsini tek tek almak ama Batman'le bunu yapmak ne kadar kolaysa inanın. Yani inanın e, bu karakterle de bunu yapmak bir o kadar zor. Kesinlikle çok zor yapmışlar. Ya bu hiç hoş değil bence yani görevlerin süresi yarım saat, uğraşsın oynasın iki üç kere. E, olur mu öyle şey? Sonra millet şey zannediyor hani aa çok kötü oynuyor ya hemen de ölüyor. E gel sen oyna. Al aç oyna, kaydet videonu, bakalım kaç seferde geçeceksin. Ben bunu altı seferde oynayıp altıncıda belki hani e, iş halletmiş olarak geçerim ama olay o değil yani. Olay birlikte burada oynamak, birlikte bir şeyler yapıp geçmek. Şimdi şunu yumruklayacağım ama yumruklar yumruklamaz adamlar geliyor. Böyle bir saçmalık var. Birkaç saniye içerisinde alabilirsem sıktık. Güzel güzel güzel. Aa aşağıda kaçtım. Tamam, şimdilik taktiğim güzel gidiyor en azından, onu biliyorum. Bu adamlardan bir tanesi aşağı gelecek çünkü girdiğimi gördü. Onu da aşağıda almayı planlıyorum. Çünkü geçerken şey geliyor ya. E, adamı direkt al, kitle. Dur bakayım, şuradan gelecek o. Ben bunu buradan sıkıştırırım. Al işte ya, oradan geliyor gene. Uyuz. Uyuz, ne bekliyorsun? Neyse gelsin, biz buradan da alırız. Hop, take down. Hoşça kal bebek.
Tamam, onu da aldık. Bak bu geliyor. Bu da aynı yerden girerse... Evet, ölmedi. Neden? Çünkü üç adam birden geliyor bu sefer. Bu sıkıntı oldu tabii. Bu adamları tek tek avlamak en önemlisi. Şimdi ben çıkıp bunu alabilirim ama onlar da beni alırlar. O yüzden <laughs> öyle bir harekete girmeyeceğim. Ee, en azından görüş açımdan çıksa bir tanesi gidip ötekini alacağım sessizce. Çünkü Red Hood sessizce alır ya. Red Hood e, bu işlerin adamıdır. Black Mask hakkında bak hiçbir şey söylemedik. Kimse de sormuyor Black Mask kimdir diye. Black Mask kim? Onu anlatayım size. Black Mask annesinin e, ölmüş annesi, tamam mı? Ve adam gidiyor bunun cenazesinden.
Red Hood is playing for keeps.
Hani e, coffin denen muhabbet var. Şu an Türkçesini hatırlayamıyorum. Ha, tabutundan maske oyuyor kendisine, tamam mı, siyah? Sonra bu maske de bunun yüzüne yapışıyor. Bir daha çıkartamıyor bu maskeyi. Artık da Black Mask olarak geçmeye başlıyor bu adam. Klasik Gotham'ın e, suç lordlarından bir tanesi. Aa, oyun biraz önce bug'a girdi. Bilmiyorum siz gördünüz mü ama ufak bir böyle bug oldu. Hatta bug mıydı lag mıydı onu da bilmiyorum. İkisi de olabilir. Bildiğiniz gibi Arkham Knight e, bilgisayar üzerinde berbat çıktı. Bu adam buradan niye ayrılmıyor lan? Neyse şuradan bir yukarıya çıkalım. Bu adam buradan gideceği yok. Şuradan karşıya atlayıp en azından e, yalnız kalmış bir adam bulup onu halledebilirim ama ondan öte burada bir tane nişancı var abi.
You need to get this punk.
Aslında onu önce alsam e, benim için daha sağlıklı bir iş olabilir. Şu mu acaba ya? Ona benziyor ama şimdi tam bir şey de diyemiyorum. Şu orada, bu burada. Ben bunu alırım arkadaş. Öh!
Is this some kind of joke?
Aha işte bu da Black Mask'imiz.
Trying to run me out of Gotham?
Biliyorsunuz oyunda bir kere ölmeden olmaz. Tamam, öldük. Öldük farkındayım ama ölümümüzden ders çıkardık. Ee, şimdi aşağı yukarı hangi karakterleri önce alacağımı biliyorum. Birincisi Sniper'ın ölmesi lazım. Doğruya doğru şimdi. Çünkü Sniper herkesi gören e, o iğrenç Saruman'ın gözü şeyinde. Bu arada ben bunları buradan alabiliyor muyum ya? Silence olarak. Bence alsam alsam takedown. Tamam, direkt takedown yapıyor. O da olur. Onu yapma işte. Onu yapma. Çıkabilecek mi? Çıktı. Tamam, güzel. Olsun. Olsun bak. Bunlar hani ee, şey ne diyeyim sana? Çok sıkıntı lan. Adamların hepsinin yukarıya gittiğini varsayarak aşağı atladık ama gene de vurulduk. Yani <laughs> adamlar oyunu nasıl zor yapacağını şaşırmışlar ya. Hani amaçları şey artık adamların.
Biz geçmeyelim bölümü. Bir saat iki saat uğraşalım. Böylece şey diyelim. Bu oyunun süresi iki saat. Lan öyle şey olur mu? Bu oyunun süresi toplasan yarım saat ya. Yemin ediyorum yarım saatlik bir oyun. Hani her şey düzgün gitse, her şey normal gitse bu oyunun süresi yarım saat. Fazlası değil. O kadar söyleyeyim ya. Açık açık söylüyorum bunu. Kim ne derse desin de bu bu şekilde. Ee, ha bunun üzerine ne, ne yapabiliriz şu anda? Hiçbir şey de yapamayız. Yani saçma bir sistem kurmuşlar. Düzeltemiyorsun da. O yüzden hani özellikle bu hikaye modlarının sinir olduğum kısmı o. Hadi tamam, normal oynarken belki şey yaparsın. Gaza gelirsin böyle. Ulan öldüm, şimdi ölmeyeceğim işte. Şimdi alacağım da. Ulan bölüm çekiyorum. Bir kere hani şey koymamışsın. Oyunun bir normal modu yok. Bir hard modu yok. Direkt şeyden oynuyoruz. Hayatta kalma modu. Direkt oradan girdik oyuna yani. Öyle söyleyeyim. Bunlar sıkıntı abi. Bunların olmaması gerekiyor. Ee, ya bunlar Batman'e eksi verecek şeyler. Hikaye, D L C'lerin zaten çok e, sevildiğini, çok tutulduğunu söyleyemeyeceğim. D L C modlarının. Olanları da gördük işte nasıl yaptığını siz de görüyorsunuz. Ben de görüyorum. İkisini birden alamam büyük ihtimalle, değil mi? Olur mu hiç öyle şey? İkisini birden alınır mı hiç? Aa, hiç öyle şey yapılır mı ya? Normalde ama almam lazım. Batman olsa şimdi burada iki tane takedown görüyordu. Bu görür mü? Hayatta görmez. Allah'tan silence takedown yapabiliyor yani. Başka türlü bu hiç bitmezdi. Dur, daha dokuz kişi var. Birini, birini bile alamadık değil mi? Bak şuydu zaten, bu şey olandı. Gergin tipti de. Aşağı atlasam öleceğim. Atlamasam öleceğim. Yani sıkıntı bunlar hep işte. Batman gibi hızlı gidemiyor. Bir yerden bir yere Batman sıçrar biliyorsunuz. Bir de yani Red Hood. Şimdi spoiler vereceğim. Şey olacak yani. Bunları yapması lazım bu herifin ya. Aşağı düşeceğim diye korkuyorum şu anda var ya. Neyse, madem onu alamayacağız. Orada daha fazla <laughs> oyalanmanın da bir anlamı yok yani. Hani saatlerce orada durup bunlar buradan çıkacak şeyinde olmuyor. Adamlar çok güzel e, kendilerini korumaya aldılar yani. Birisi bir tarafı tutuyor, öteki öteki, öteki tarafı tutuyor. Oh, ne güzel dünya. Var mı öyle şey oğlum? İşte bunlara pound yapmayacaksın mesela. Bunların şöyle arkasına atlayıp duymadıkları için şuradan bir silence takedown. Tamam, bunun taktiği bu demek ki. Arkalarına atlayıp böyle şşş, tamam, şşş, her şey geçti yapacaksın. Bunlar ondan anlıyor. Neyse. Oyunun anladığı dilden konuşacağız. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Sonuçta oyunu biz yapmadık. Biz yaratmadık. Bizim istediğimiz gibi de gitmiyor bu oyun. Hmm. Şuraya atlayabilirsem. Atladım lan. Bari atlamayı beklemiyordum ha. Atlayabilirsem falan dedim ama hiç atlamayı beklemiyordum. Şu adam gelmeden şuradan mesela çekilmem lazım ki adam beni görmesin. Gördü mü? Görmedi. Güzel. Tamam lan, iyi ilerliyoruz şu anda işte ya.
Dur bakayım şurayı bir açayım. Allah'ım ya. Red Hood'da da böyle. Ya biz madem zor yapıyorsun bari şuraların açımını al işte. Heh. Black Mask'in de artistlik yapacağı tuttu. Neredesin Red Hood? Isırma. Ulan senin kim olduğunu açık mı edeyim şimdi? Kim olduğumu açık mı edeyim şimdi? Yok. Ee, şuradan bir adam geliyor bak, onu alabilirim. Ben bunu almayı düşünüyordum aslında. Çok güzel bir düşüncem vardı ama onu nedense gerçekleştirem... Yani nedense değil. Nedeni belli de gerçekleştiremedik. Geçti o artık. O yüzden şu bak, şu uzaktakini bence çok çok güzel bir şekilde alırım ben onu bak. O beni biraz daha görmezse ben onu öyle bir göreceğim ki ağlatacağım onu. Dur. Hmm. Şu bir geçsin. Koşturup arkadan yakalayasım var. Acaba tutturabilir miyim? Tuttururum oğlum. Korkanın çocuğu olmaz be, yürüyün. Evet, şakaydı. Şaka. Şaka değil, şaka değil. Vallahi geldik arkadan ha. Aldım. Güzel. Boynu da kırdık.
Sleep tight, sleazeball.
Oh. Yarasın ya, yemin ediyorum. İçimin yağları eridi. altı kişi kaldılar. Ee, şurada ikili var. O ikili hiç bozulmayacak büyük ihtimalle. Birini arkadan indirip öteki daha ne oluyor burada demeye kalmadan onu da almamız gerekecek bir şekilde. Ama ne şekilde işte. Bu aşağı inecek mi? Sorular hiç kesilmez. Yani sormaya kalktığın zaman bitiremezsin. Ee, şuna oraya bir tane daha giriş vardı. Orayı kullanabilirsem. Ya da ben öyle, evet ben öyle düşünüyordum. Yokmuş öyle bir girişi. Neyse şuradan çıkalım. Şöyle gelelim. Burada bir işim yok aslında. Ben niye buraya geldim ya? Of of geldik ama artık bir şey de yapamıyorsun. Şuraya giremem. Heh.
Freaking vigilantes destroying our city.
Dur bakayım. Şu adamı çıkıp alabilirsem direkt. Ulan takedown vardı, kaçırdık bir saniye ile. Silence takedown yapabilirim ama şu öteki taraftaki beni görür. Öf, gidecek adam. Öldürecek bir insan aranıyor. Üstteki var. Çok da güzel olur o.
He actually thinks he's gonna run Black
Bak şu da geliyor. Abi, şey gibi olmuş bu biraz ya. Yani resmen N P C'ler olduğum yere doğru toplanıyorlar ki hani ben oradan rahat çıkamayayım. Bunlar saçma şeyler.
This Red Hood. Red Hood, over there!
Neyse şunu bir iki... Ulan öl! Çık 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 çık. Allah'tan o kısımda bir şey olmuyor ha. Var ya olsa sıçtı.
I got you now.
Hadi abi, hadi abi. Çık oradan, çık oradan. Tamam, canın gitmesin yeter bak. Canın gitmesin yeter. Üst taraflarda dur. Heh. Aha, tek kaldı herif yalnız ha.
Hoşça kal o zaman. Yapacak bir şey yok. Tek başına kalmışsın. Sen niye tek başına kaldın ki? Gel bakayım buraya. Gel bakayım, sen niye tek başına kaldın? Gel bakayım senin bir kafanı... Heh.
You snooze, you lose.
Hadi bakalım. Böyle devam et hayatına. Bütün dört adamımız da orada toplandı değil mi? Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi bunlar birbirinden çok kolay kolay ayrılmayacak tipler. Black Mask'in e, şeyi de bayağı karizma gözüküyor şimdi. Yalan söylemeyelim. Hı, orası. Tam çıkacak yer. Kaç kişi kaldılar? beş veya dört kişi kalmış olmaları lazım.
Congratulations.
Oraya çıkarsam ölürüm. Şuraya çıkalım.
Mask's attention.
Tebrikler. Ee, Black Mask'in dikkatini çekmeyi başardın diyor. Lan Black Mask benim dikkatimi çekmeyi başardı. Buraya geldim. Öldüreceğim gideceğim, haberi yok herifin. Bu gene bir şey değil. Boss savaşlarında ortaya minion salıyorlar ya. Ben onlara uyuz oluyorum ya.
Come on, buddy, show me what you got.
Şimdi çok az bir beklemek zorundayız ki şu adamlar bir dağılsın. İkiye karşı giremeyiz. Batman olsak ya bak, söz size de bir tane Batman bölümü çekeceğim, tamam mı? Batman bölümü derken Batman'i oynadım. Ee, oradaki işte ek görevlerden, yan görevlerden birini yaptım. Size bir göstereyim bakın Batman nasıl oynuyorum. Anlarsınız ikisi arasındaki karşılaştırmayı, o kıyaslamayı. Batman'in canı bu kadar az değil. Batman'in savunması bu kadar düşük değil. Tek vuruşta ya iki vuruşta canın yarısı gitti. Batman de iki vuruşta. Oo. Tabii o benim yaptığım upgrade'lerden sonra ama Red Hood'da boru değil yani. Evet. Şimdi bu ikisini nasıl ayır- ayıracağız? Yani bir tanesini alabilirim. Silah bulletproof olanlar var. Şu maviler bulletproof demek. Yani ne demek? Onları sadece yakın dövüşle alabilirsin demek. Ee, Batman'in ikili takedown'u vardı. Bakalım bunda da var mı? Yok, öyle bir şey yok.
Black Mask is gonna rip this Red Hood to fucking pieces.
Kesin yani, net. Yok öyle bir şey. Ya şu alarm modundan bir çıkın, anlıyorum. Hani ya çok saçma ya. Yani gerçekçi modda oynamıyorum. Anlatabiliyor muyum? Hani hikaye modunu koymuşsun. Of, neyse.
Black Mask's gonna drill a hole in his cranium, fill it with cement, and dump him in a river.
Hiçbir şey demeyeceğim. Ha, ayrıldılar sonunda. Sanki şeyler, aşıklar. Şöyle gelelim. Şu adamı alacağız. O kesin. Nasıl alacağımız da belli.
Stay positive, boys. We got this guy.
Hmm. Stay positive boys mu? <laughs> Ah ah Black Mask, daha bilmediğin neler var be.
He's got some nerve, this Red Hood.
Şu oraya çıkmadan almam lazım. Heh.
Oh.
You get points for trying.
Bak çok güzel, gördün mü?
No, you don't. You get dead.
Sakince. Sakince aldık o adamı. İki tanesi buraya doğru bakıyor. Onun büyük bir sıkıntısı var. Ee, oyun izleme gönderisi atıyorsunuz. Kaydederken bunu yapmam ya zor oluyor arkadaşlar. Şimdi hem kaydı onu açıp hem şey yapıp hem de burada hani kaydı yapıp ya beni de yorar açıkçası. O yüzden onu kabul etmedim ama yani niye etmediğimi de en azından açıklamış oldum. Şu ikisi oradan uzaklaşırsa ben şu adamı da alacağım oradan. Hatta uzaklaşmasını beklemeyeceğim. Ben o adamı oradan alacağım ya. Çok bekledik lan. Al işte.
He's got some nerve attacking Black Mask on his birthday.
Çok bekledik. Tamam o zaman ben de gideyim. Çok mantıklısın. Hmm. Evet abi ya, sen soldan devam et ya. Onu diyecektim bak. Bu tarafa dönmediği sürece. Onlar bir sağdan geçip gitseler ben
They don't stand a chance.
şovumu yapacağım ama. Hadi abi ya, yürüyün iki dakika. Ne yavaş adamlarmışsınız ya. Bak al, geriye geldi şimdi o.
Thinks he's gonna run away.
Dandik dandik taktik yapıyorsunuz ya, yemin ediyorum. Birinin öldüğünü gördüler. Birisi gidiyor kontrol ediyor. Zeki bunlar, zeki.
Might need help.
Adamlar üç kişi dolaşıyor ya. Ya yemin ediyorum bak, bunlar sadece zaman ee, kontrolü açısından yapılmış şeyler. Bunlar ciddi çakallık. Bu üç sonsuza kadar birlikte gezmiyor. Gördünüz, bir yerden sonra ayrılıyorlar. Ama o kaybettiğim beş dakika sana oyun süresini beş dakika uzatmışsın gibi geliyor. Bunlar hep hata işte. Bunların olmaması gerekiyor ama. Ne yapalım yani. Biz de emir kuluyuz. Biz de. Şey, Warner Bros. Çalışanı Cantuğ. Hop, bunun da boynunu kırdık.
Black Mask ain't gonna be happy.
Geriye kaldı birkaç kişi. İki kişi kaldı, tamam. Son iki kişi de aslında şov yapacağımı söylemiştim ama. Şimdi şov yapıp tehlikeye de girmek istemiyorum. Yalan olmasın.
What happened to the crate?
Hmm. Şuradan çıkıp bunu silence'la alabilirim ama o zaman da ötekisinde. Ee, bak o gitti. Tamam. İyi, gel bakalım. Şuraya doğru yaklaş da seni bir güzelce bir öldüreyim. Hatta onu geç. Onu geçersen sana bir küçük sürprizim olacak. Takedown var mı şu anda? Açıksa direkt gireyim. Değil. Ee, şüphelendiyse bomba atacak. Şüphelenmediyse güzel de. Umarım şüphelenmemiştir. Şu mavili gelmediği sürece.
Bunu da aldık sanırım. Güzel. Son adam kaldı. Hadi bakalım nasıl yapacağız şimdi. Gel. Şuna bir bomba atasım var. Öncelikle Red Hood'un o biraz önce yaptığım hareketi mesela X'le yapmadı.
Be him.
O da ayrı bir ilginçlik. Neyse bunlara kafa yormayacağım artık ya. Son <laughs> şeydeyiz artık. Kafa mafa yormak yok böyle şeylere. Hop. Hop. Allah'tan bulletproof. Öldü mü? Bulletproof'tu lan hani. Şey mermi işlemiyor diyor. Uzaktan yapacaksın.
I want a word with your boss, Black Mask.
Al.
Where is he?
Gene patronu soruyoruz.
You ain't gonna, you ain't gonna kill me.
Nerede?
Do I look like Batman to you?
Beni öldürmeyeceksin diyor. Bu da ben Batman'e mi benziyorum?
Think your answer before I...
Bir daha düşün bakalım dedi.
Downtown, his office. But you ain't gonna get him.
Tamam, downtown işte şeyde dedi.
He knows you're coming, freak.
E, ofisinde şu anda diyor. Ama onu alamayacaksın. Senin geldiğini biliyor dedi. <laughs> Öldürdük. Üf. Ne biçim öldürdük yalnız ya. Çok eğlenceliydi. Ben bayağı sevdim. Bayağı bayağı <laughs> sevdim yani.
Mistake coming here. Big mistake.
Hadi bakalım, Black Mask'i öldürmek için buradayız şu anda. Ya ne kadar zor olacağını bilmiyorum ama ya bu adam Black Mask normal şartlar altında. Yani bunun e, Black Mask olduğunun ya, bilincinde olmamız gerekiyor. Ya Black Mask biraz Gotham'ın e, <laughs> dandik şeylerinden bir tanesidir.
You're gonna learn to talk all the crap you want. I'm still gonna retire you.
Benim düşüncem de öyle en azından. Yani belki sizin için öyle olmayabilir ama ben e, biraz daha D C şeylerine, ya tabii ki benden çok daha hakimler vardır ama e, biraz daha hakimim diyeyim. En azından izlediğim, gördüğüm, okuduğum kadarıyla çok da böyle ahım şahım bir karakter değil. Mesela Scarecrow'un efsane şeyleri vardır. İşte Penguin'in e, çok sıkıntı çıkardığı zamanlar olmuştur eskilerde. Ama mesela ben hiçbir zaman ama hiçbir zaman e, Black Mask'in öyle büyük sıkıntı çıkardığını görmedim. Black Mask genelde şeydir, e, hani sürekli dövdüğüm bir tip olur ya. <laughs> Onun gibi bir şey yani. Hani burada da bak canı çok güzel gidiyor mesela. Hoşuma gidiyor. Heh, e, birazcık taktiği çözdüm gibi e, diyebiliriz. Dur bakayım. Envoy'umu... Aa güzel. Çevreyi kullanarak takedown yap diyor. Batman şeyde vardı. Arkham Knight'ta normalde Batman'de bunları yapabiliyorduk zaten de. Burada da bunu görmek güzel oldu. Ya klasik taktiği aşağı yukarı şu. Gidiyorsun, e, bir ona vuruyorsun, bir buna vuruyorsun. Önemli olan Black Mask'i şey yapmamak. Hani öteki adamlar yerdeyken Black Mask'i birazcık dayak manyağı yapmak. Çünkü şey sıkıntısı yok. Aha.
What's the mouth eye on us?
Heh.
You're just making things tougher on yourself.
Güzel bak, biz sıktık bu sefer. Hep o mu bize sıkacak tabancayı değil mi? Biraz da biz sıkalım. Yapma be.
Güzel. Birazcık yavaş kalıyor aslında. Ya Batman'e oranla zaten bütün oynadığım karakterlerin hepsi yavaştı şu ana kadar. Ama en çok şeyi merak ediyorum ben. Ee, Batgirl'ü merak ediyorum. Çünkü Batgirl'ün şey özelliği var. Yani şu ana kadar çıkmış bütün hikaye bölümleri arasında en iyisi olduğu söyleniyor. Black Mask bırak abi. Bırak abini bırak. Heh. O yüzden e, onun şeyini çok merak ediyorum. Yani ne şekilde bize yansıtmışlar onu. İşte Batgirl'ü ne kadar güzel vermişler. Bunlar cidden merak ettiğim şeylerden bir tanesi. Şunu da alalım. Hop. Güzel. Güzel. Tamam. Şuna bir tane vurup şunu al. Heh. Bazen istediğin şeyi de yapamıyorsun ya. Uyuz oluyorum ya. Yemin ediyorum. Dur bakayım. Ne oluyor ya burada? Hop. Dağılın. Heh. Biraz daha Black Mask'i dövelim. Çünkü bitmek üzere artık. Tamam. Son yumruklarımız bunlar. Güzel. Black Mask'i harcamış bulunuyoruz şu anda. İyi, Black Mask güzel gitti. En azından tek girişte öldürdük Black Mask'i. Harley Quinn'deki gibi olmadı böyle. Birkaç el gidelim de halledelim de falan. Black Mask öldü zaten. Hani buradan yaşamaz. Bunu yapmana gerek yok diyor. Sana para veririm. Uyuşturucu veririm. Silah veririm. Ne istersen veririm. Sadece işte beni bırak. Gotham'ı terk ederim diyor. Benim bir daha yüzümü hiç görmezsin. İstediğin her yere giderim diyor.
You go to hell.
Cehenneme gitmeye ne dersin dedi ve tekmeyi atıp <laughs> indirdi.
Say hi to Joker for me.
Joker'e benden selam söyle dedi. Evet, şimdi <laughs> son bitişe dair bir şey söylemek istiyorum. Kapatacağım çünkü. O Red Hood'u peki neden istedik diyebilirsiniz. Çünkü bunların hepsi aslında hikayeye bağlantılı şeyler. Mesela Harley Quinn'i gördük. Ne oldu işte, Harley Quinn neden Scarecrow ile çalışıyor onu görmüş olduk. Ondan sonra işte buraya geldik. Red Hood'un ne muhabbeti var da bize gösterdiler. Öylesine değil. Red Hood'un bir bağlantısı var oyunda ama şu anda spoiler vermek istemediğim için söyleyemiyorum. Kim olduğunu da söyleyemiyorum. Ee, hiçbir şey söyleyemiyorum şu anda. Ama gördüğünüz zaman hoşunuza gidecek bir bağlantı. Zaten çok işlenmiş bir bağlantı. Tekrar söylüyorum. Under the Red Hood çizgi filmini izleyin. Animasyon filmini izleyin. Muhteşem. Kesinlikle muhteşem. Çok yüksek puanlar aldı zaten. Çok da hoşunuza gidecektir. Bir dahaki bölümde artık Batgirl'e giriş yapacağız. Onun hikayesini öğreneceğiz. Batgirl'ün kim olduğunu biliyorsunuz zaten. Gene de e, söylemiyorum. Bir dahaki bölümü bırakıyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.